Temizlik şart. Hmm. Yine bir tadım videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar en lezzetli bir yer dediler bana. Güzel mekanmış. Gittim ben de bizzat gözlerimle görmek istedim. Gittim abi, ürünleri aldım, getirdim. Bir güzel inşallah tadarsam, mutlu olursam ne mutlu bana, size de ne mutlu size. Yansıtması lazım. Çünkü ben doydum mu tüm izleyenlerin doyması şart. Pişmeden koymuşlar ya. Bembeyaz.